Hayatın anlamı nedir? Eminim sen de kendine bu soruyu en az bir kez sormuşsundur. Ancak büyük olasılıkla ruhunu dinlendirecek ve sakinleştirecek geçerli bir cevap bulamamışsındır. Her gün dünyadaki yerini bulmaya çalışırsın ve kendini kaybolmuş hissedersin. Bu pişmanlıklarla yaşayanlar için çok yaygın bir senaryo. Bu videoda bu varoluşsal sorunu yanıtlamak ve saplantılı paranoyanı susturmak istiyorum. Sadece üç tür insanla tanışırsan her şeyde anlam bulabilirsin. Paylaşmak insan huzurunun altında yatan sırdır ve bu nedenle etrafını doğru insanlarla çevrelemek sadece bir hak değil, aynı zamanda bir görevdir. Herkes kendine harika bir hayat yaşama fırsatı vermelidir. Ancak bu senaryo üç tip insanın varlığında somut hale gelecektir. Hayatın anlamı ruh eşinle tanışınca anlaşılır. Ruh eşi eksikliklerimizi telafi edebilen kişidir. Yapbozu tamamlayabilen ve bizi evimizde hissettiren eksik parçadır. Onunla tanıştığında birdenbire çifte duyguya kapılırsın. Kendini doğru kişinin önünde bulmuş izlenimine ek olarak sonunda dünyadaki yerini bulmuş hissine de sahipsin. Ruh eşin seni hiç kimsenin olmadığı kadar anlar ve tüm utancını ortadan kaldırma yeteneğine sahiptir. Neredeyse sana kendi kalbine sahipmişsin izlenimi verir. Seni bağlayan ip dolanabilir ama kesinlikle tamamen kopmaz. Sen ve ruh eşin birbirini çeken iki zıt kutuplu mıknatıssınız. Hayatın anlamını aynan ile tanışarak anlayacaksın. Aynan bir ruh eşi gibi tamamlayıcı bir insan değil, sana benzerdir. Seninkiyle mükemmel bir şekilde eşleşen özelliklere, tutumlara ve düşünme biçimlerine sahiptir. Aynı frekansta titreşirsiniz ve bu nedenle uyumlu ve gerçek bir ilişki kurmayı başaramamanız imkansızdır. Ruh eşin ve aynanın yanında koruyucunu da bulduğunda hayatın anlam kazanacaktır. Koruyucun bir aile üyesi olabilir. Aynı zamanda bir eğitmen de olabilir. Bu kişi sana bilgelik, ilham ve motivasyon aşılamaktan sorumludur. Bir anlamda seni üzüntü, depresyon, moral bozukluğu ve güvensizlikten korur. Bu üç tip insan varlığına anlam verir. Bunları günlük olarak deneyimleyeceğin için şanslıysan o zaman onlar için savaş ve onlara her zaman minnettarlığını göster. Onlarla henüz tanışmadıysan kişisel gelişimin üzerinde çalışmaya devam et ve konfor alanının dışına daha sık çık. Günlük rutininde kendine meydan oku. Genellikle yapmaktan korktuğun şeyleri yap ve gitmeyi hiç düşünmediğin yerlere git. Şimdiyi dolu dolu yaşa. Böylece sana ait olanın sana ulaşmanın bir yolunu bulduğunu göreceksin.